Selamlar dostlar. Bugün Kur'an'dan hepimizin hayatına dokunan çok derin bir ayeti konuşacağız. Kalem suresi ellinci ayet. Ayet der ki, Rabbi onu seçti ve salihlerden kıldı. Bu ayet genellikle Yunus peygamberin balığın karnından çıktıktan sonraki durumunu anlatır. İlk bakışta bir peygamberin yaşadığı zor bir süreçten sonra affedilişini ve yeniden kabul edilişini görüyoruz. Ama Kur'an'ın mesajı asla tek bir kişiyle sınırlı kalmaz. Kur'an, insanın evrensel iç yolculuğunu anlatır. Bu yüzden bu ayet aslında hepimize soruyor. Bir düşüşten sonra ne olur? Bir hatayı fark edince ne başlar? Önce Rabbi onu seçti ifadesine bakalım. Biz seçilmek kelimesini duyduğumuzda aklımıza hemen bir ayrıcalık, bir üstünlük gelir. Sanki Tanrı birilerini işaret ediyor, diğerlerini dışarıda bırakıyor gibi. Ama hakikat düzleminde seçilmek bu demek değildir. Bu bir ayrıcalık listesi değildir. Sen özelsin demek de değildir. Hakikatte seçilmek şudur. İnsanın kendi yönünü değiştirmesiyle yolun ona açılmasıdır. Yani Rabbin seçmesi insanın içindeki tercihle başlar. İnsan ne zaman ki durur, ne zaman ki fark eder ve ne zaman ki evet ben burada yanlış yaptım der, işte tam o anda seçim aslında insan tarafından yapılır. Seçilme ise hakikat tarafından gerçekleşir. Burada dışarıda bir tanrı yok. Bizi uzaktan izleyip parmağıyla işaret eden. Burada anlatılan hakikatin evrensel yasasıdır. Bu yasa şöyledir. Hakikat kendisine yöneleni kabul eder. Ona döneni tutar. Fark edeni asla yalnız bırakmaz. İşte bu yüzden ayet Rabbi onu seçti derken aslında şunu anlatır. Hakikate yönelen kimse asla yolun dışında kalmaz. Sonra ayet devam ediyor ve salihlerden kıldı. Bu salih kelimesi de maalesef çok yanlış anlaşılan kavramlardan biri. Salih olmak, kusursuz olmak, hiç hata yapmamak demek değildir. Salih olmak, içiyle dışı bir olmak demektir. Söylediğiyle yaşadığı birbiriyle örtüşen, fark ettiği bir yanlışı davranışına yansıtıp düzelten insan demektir. Kısacası salihlik mükemmel olmak değil, tutarlı olmaktır. Yunus peygamber neden burada salih oldu? Çünkü hatasını inkar etmedi. Ama onlar da şöyleydi diye başkasını suçlamadı. Kaçtığını kabul etti ve yönünü yeniden hakikate çevirdi. Günlük hayattan düşünelim. Bir karar verdiniz ve yanlış olduğunu anladınız. Zarar gördünüz. Sonra durup dediniz ki, evet ben burada acele ettim. İşte o anda seçilme başlar. Çünkü kişi bahanelerin arkasına saklanmak yerine hakikate döndü. Ya da bir ebeveyn düşünün. Çocuğuna sert davrandığını fark etti ve gidip ondan özür diledi. Daha dikkatli olmaya karar verdi. İşte salihlik budur. Hatasızlık değil, düzeltme iradesidir. Ya da yıllarca her sorunda başkalarını suçlayan birinin bir gün aynaya bakıp bu işte benim de payım var demesi, işte ayet bu anı, bu dürüstlüğü övüyor. Bu ayetin bize fısıldadığı büyük sır şudur.
Düşüş seçilmeye engel değildir. Asıl engel inkardır. İnsan düşebilir, hata yapabilir, yoldan çıkabilir. Ama düştüğünü kabul ederse hakikat onu asla dışarıda bırakmaz. Hakikat kimseyi elemez. Hakikat yalnızca samimi bir yöneliş arar. Şimdi bu soruları kendimize soralım. Ben hangi konuda düştüğüm halde hala inkar ediyorum? Hangi hatamı ama haklıydım diyerek örtmeye çalışıyorum? Fark ettiğim halde değiştirmeyi ertelediğim ne var? İşte bu sorulara verdiğimiz dürüst cevaplar her birimizin kendi seçilme anını belirler. Peki, bu ayet bizden ne yapmamızı istiyor? Kusursuz olmaya çalışma, dürüst olmaya çalış. Yaptığın hatayı savunma. Fark ettiğin anı erteleme ve yönünü yeniden çevir. Çünkü bu ayet ve hakikatin yasası bize şunu söylüyor. Hakikat düşeni değil, döneni seçer. Burada seçilen özel bir kişi yoktur. Burada seçilen bir hal vardır. Hakikate dönme hali, işte o salih halin kendisidir. Ve bu kapı her an, her birimiz için sonuna kadar açıktır. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın, sevgiyle kalın.